Proje hazırlandı, gerekli anlaşmalar imzalandı. Seydişehir'de iki bin on beş yılı doğalgaz çalışmaları düzenlenen törenle başladı. İlçe yöneticilerinin de katıldığı Karakavak Mahallesi'ndeki törende konuşan Belediye Başkanı Mehmet Tutal, yıl içerisinde yapılacak yatırım hakkında bilgi verdi.
Karakavak Mahallemiz, Aktaş Mahallemiz, Ulukapı Mahallemizin eksikleri, Değirmenci Mahallemiz, TOKİ konutları, Ilıca Mahallemizin eksikleri olmak üzere kırk beş kilometre. Bağlantı hatlarıyla elli dört kilometre olacak. İnşallah bugün başlatacağız ve en kısa zamanda tamamlayacağız biz bunu.
Başkan Tutal, mahallelerin eksikliklerinin en kısa sürede giderileceğini söyledi.
Doğalgaz çalışmaları tamamlandıktan sonra Karakavak mahallelerimiz gibi kenar mahallelerimizin ciddi manada eksiklikleri var. Doğalgaz çalışması bittikten sonra da diğer çalışmalara gireceğiz.
Konuşmaların ardından Seydişehir'de iki bin on beş yılı doğalgaz çalışmaları kurban kesimi ve yapılan duayla başladı.